Nokta Sürücü Kursu'nun direksiyon eğitiminden ve çok değerli hocalarımla beraber sizlere merhabalar diliyoruz. Hocam, öncelikle sizleri tanıyalım. Daha sonra da nacizane birkaç sorum olacak. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ben Büşra Kaya. Nokta sürücü kursunda yaklaşık 2,5 senedir görev almaktayım. Daha önce iki kurumda daha çalıştım. Bu 10. yılı.
Peki bu işin zorlukları nelerdir?
Ya bizim işimiz aslında çok dışarıdan çok zevkli gözükse de işin içine girdikten sonra gerçekten çok zor. Şöyle diyeyim, bizim tüm hocalarımızın tabiriyle kelle koltukta gidiyoruz. Gerçekten direksiyon eğitimi çok zor. Çünkü insan can taşıyor ve ehliyeti aldıktan sonra kendi çoluk çocuğunu taşıyacak. Gerçekten çok zor bir eğitim veriyoruz.
Diğer hocamızı da tanıyalım lütfen.
Merhaba, Ümmühan Uzun ben.
Hocam sizin ne kadar oldu?
Ben nokta sürücü kursunda 2,5 yıldır çalışıyorum. Daha önce başka bir kurumda çalışmıştım. 5 yıldır çalışıyorum, bu işi yapıyorum.
Peki size de bu işin kolaylıklarını soralım. İlla ki her işin bir kolaylığı, bir güzelliği vardır.
Kolaylı bilen öğrenci geldiği zaman çok kolay <laughs> söyleyeyim. Eğlenceli oluyor derslerimiz. Evet, bilmeyen öğrenciyle de gerçi eğlenceli ders yapıyoruz. Motive etmeye çalışıyoruz onları. Çünkü araçtan korkarak geliyor bilmeyen öğrenci. Onu rahatlatıp motive edip yola çıkmak çok önemli. Biz bunu sağlıyoruz. Bütün hocalarım olarak gerçekten sağlıyoruz bunu. Tehlikeleri olduğu kadar keyifli yanları da var. Yani bu işe giren aslında çıkamıyor. Öyle söyleyeyim size. Gerçekten böyle bir durumu var bu işin.
Çok güzel. Peki bayan sürücü eğitmeni olmanın avantajı var mı?
Avantajı şimdi erkek hocalarımızı tenzih ediyorum da biz biraz daha empati yeteneği gelişmiş galiba insanlarız bayanlar olarak tercih sebebi oluyor. Annelik içgüdüsü falan gelen öğrenciyle böyle bağımız empatiyle daha farklı oluyor yani yalan değil.
Teşekkür ediyorum. Sizi tanıyabilir miyim hocam?
Faruk Akdeniz ben. Bu işin içerisinde yaklaşık 8 aydır varım. Hocalarımdan eğitimimi aldıktan sonra başladım. Nokta sürücü kursuyla başladım bu arada. Daha önce de herhangi bir kurumda çalışmadım. Hocamın dediği gibi çok katılıyorum Ümmühan hocama. Bu işe giren gerçekten şey yapamıyor, çıkamıyor. Gerçekten çok sevdim ilk günden beri. Hayran kaldım işe. Evet, işimiz zevkli ama dışarıdan göründüğü kadar da kolay değil. Bayağı zorlanıyoruz yeri geldiğinde. Yani ben şu anda çok mutluyum. Bu ekip arkadaşlarımdan, nokta sürücü kursundan gerçekten çok mutluyum.
Sizin bir dezavantajınız olmuş kısa bir zamanda. Araya bir de pandemi girdi. Bu süreci nasıl atlatıyorsunuz?
Kesinlikle mesleğe başladıktan yaklaşık 3 ay sonra pandemi araya girdi. Üzdü tabii, hepimizi üzdü. Ama sonrasında yine tekrardan aynı motivasyonla, aynı performansla devam ettik.
Bize aklınıza kalan bir anınız var mı?
Dediğim gibi meslekte henüz yeni olduğum için daha henüz öyle bir tuhaf bir olayla karşılaşmadım. Ama evet, öğrencilerle çok keyifli anlar da yaşıyoruz. Hocamın dediği gibi sıfır öğrenciler geldiğinde biraz daha zorlanıyoruz tabii ki de onlarla biraz daha haşır neşir oluyoruz. Kendileriyle yine motive, araca alışmaları için büyük bir performans. Ama evet, genelde erkeklerle çalışıyorum. Tabii bayan öğrencilerim de oluyor. Öyle herhangi bir tercih meselesi olduğunda hocalarıma geliyorlar. Bayan hocalarıma. Henüz herhangi bir olay yaşamadık ama yani bu süreçte de evet yaşarım. <laughs> Yakındır.
Sizden duymak istiyorum öyleyse. Sizin var mı öyle bir anınız?
Var. Anlatayım, hemen anlatayım. Birkaç tane var ama aklımda kalan en çarpıcısını, en tehlikeli olanı anlatacağım. Biz ilk gün İzmit yoluna gidiyoruz öğrencilerle. Acemi öğrenci tabii. Yan tarafta bariyer yok, bir şey yok. Arabanın çok sağa kayıp böyle yan taraf uçurum artık. Ben son anda baktım biz sağa kayıyoruz. Sola birden hamle yapıp teker toprak yoldan şöyle yola çıktığını gördüm. Tabii o ara kalbimle midem yer değiştiriyor. Bir direksiyona asıldım. Ne oluyor dedim, ne yapıyorsun dedim falan. Neyse toparladık, yola devam ediyoruz. Öğrenci bana dedi ki, hocam dedi ya ama dedi o ağaçtaki elmalar nasıl yerlere kadar sarkıyordu gördünüz mü dedi. Öğrenci elma ağacına odaklanmış gidiyor. Ben de dedim ki eğer o elma ağacını ben de görseydim şimdiye burada olmayacaktık dedim. Ama gerçekten çok en korktuğum anımdır o benim. Gidiyorduk yani, gerçekten gidiyorduk. Elma ağaçlarına dalmış öğrenci, yola değil.
Ama ne güzel ki şimdi o kötü anıdan gülerek bahsediyoruz.
Gülerek evet dedim ben o elma ağacını ben de görseydik şimdi ikimiz de gitmiştik dedim. Allah'a şükür kurtardık, çok şükür.
Yeri gelmişken hemen direksiyon eğitimi alıyoruz. Peki yeterli midir?
Sıfır gelen öğrenci için kesinlikle takviye gerekiyor. 4 gün eğitim evet, bizce de şöyle genel bakıldığında açık söyleyeceğim yeterli değil. Ha sıfır gelip 4 gün eğitimde ilk hakkında geçen de oluyor. Ama bunun sayısı çok az. Biraz bilip gelenin ilk sınavda geçme şansı çok daha yüksek. Ama ben yeterli görmüyorum.
Herkesin geçmesi ümidiyle. Hocam sizin de bir anınızı duyalım. Sizin uzun bir zamandır meslek içindesiniz.
Evet. Ben de bir komik anı anlatayım. Ben öğrencimin son günü. Biz bu arada 16 ders saati eğitim veriyoruz. 16. dersimizde de sınav yapıyoruz. Öğretmen, diğer hocalarımız da aynı şekilde. Sınav gibi bir eğitim veriyoruz. Ve ışıklarda durduk, kırmızı ışıklarda. Dedim öğrencime isim vermek istemiyorum. Evet, şimdi ne yapmamız gerekiyor dedim. Hocam debriyaj değiştirmem gerekiyor dedi. Tekrar altını çiziyorum, 16. dersteyiz. Ondan sonra tamam dedim, buyurun debriyajını değiştirin. Eğildi, debriyajını değiştirmeye çalışıyor. Peki dedim şu an önümüze kim bakacak veya ışığa kim bakacak? Hocam dedi ya pardon özür dilerim ben dedi vites değiştirecektim dedi. Yani arkadaşlar bu da sıfır gelen bir öğrencinin Komik bir şeyiydi. Yani hala 16. derste, yani 16. ders demek 16 saat eğitim demek ve burada ortalama 12-13 tur atmak demek. Yani parkuru 12 veya 13 kere yapmak demektir. Hala 13. turda debriyajı değiştireceğim diyecek öğrencilerimiz var.
Bir de Covid'e karşı nasıl önlemler alıyoruz hocam?
Biz haftada bir veya iki defa araçlarımız dezenfektan ediliyor. Maskelerimiz kesinlikle ders esnasında çıkmıyor. Hatta burnun altına dair inmiyor. Öğrencilerimiz bazen bizden rica ediyorlar ama kesinlikle hani dersi bitiririm ama o maske kesinlikle inmeyecek diyorum ben kendi şahsım adıma ve hocalarım da aynı şekilde. Bir tek eldiven kullanamıyoruz çünkü çok terliyoruz. Ama kesinlikle yani eldivenle gerçekten olmuyor arkadaşlar. Yani ellerimiz terliyor, alerji olan hocalarımız da oldu bu konuda. Zaten dezenfektan ve kolonya muhakkak kullanıyoruz. Sınavlarımızda ateş ölçerlerimiz. Tabii ki ateş ölçer ne kadar yararlıdır onu bilemeyeceğim ama bunları kullanmak zorundayız. Çok şükür bu zamana kadar bir sıkıntımız olmadı ama tabii ki bu olmayacak anlamına gelmez. Sadece çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani uzun bir süreç daha bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Peki direksiyon biraz da sınavından bahsedelim. Direksiyon sınavımız nasıl oluyor? O gün neler yapıyoruz?
Direksiyon sınavında biz sabah 7.30'da parkur alanında oluyoruz. Her kursun kendine göre bir parkur alanı var. Yani parkur derken yeri vardır. Orada bulunuyoruz. Milli Eğitim'den gelen müfettişler araçlarımızı kontrol ediyor. Kontrol kağıtları onaylanıyor. Onaylanmadığı sürece biz sınava giremiyoruz. O yüzden önceden hazırlık yapıyoruz. Onaylandığı zaman sabah ilk öğrencimizle sınava başlıyoruz ve biz arkada oturduğumuz için hiçbir şekilde öğrenciye yardımımız dokunmuyor. Yani biz konuşamıyoruz. Hani buradan öğrencilerimize tekrar söylemek istiyorum. Bizim direksiyon sınavında hiçbir öğrencimize yararımız olmuyor. Biz daha öncesinde 16 ders verdiğimiz için bizden ne görüyorlarsa sınavda onu yapmak zorundalar. Hani neden hocam bana neden yardım etmedin deme hakkınız yok.
Hocam direksiyon eğitimiyle kaput, bagaj ne alaka?
Şimdi kursiyerlerimiz yeni direksiyon eğitimine başladıkları için en azından ehliyetini aldıktan sonra suyu nereden konulur? İşte lastik nasıl değiştirilir? Hani tabii ki biz lastiğimiz patladığı zaman bayanlar biz bunu değiştiremeyiz ama en azından kriko neye yarar, bijon neye yarar? Veya hararet yapınca acaba aracımızın suyu mu bitti veya yağı mı eksik diye hani hafif ana temelleri öğretiyoruz öğrencilere.
Parkurlarımız nasıl?
Parkurumuz hocamın da dediği gibi hiç sıfır öğrenci daha önceden eşten dosttan bir dur kalk bile almadığı sürece gerçekten zor. Biz daima söylüyoruz hani evet eğitimi alın. Biz sonuçta alt bir eğitim oluşturuyoruz burada. Yani temel eğitimi veriyoruz. En azından kapısının önünden aracı dur kalk yaparak kaldırabilir. Ama kesinlikle trafiğe çıkamaz. Onun altını çiziyorum. Hani ehliyetini alsa bile trafiğe çıkması kesinlikle bizden onay alamaz yani. Ben vermiyorum hiçbir öğrencime.
Daha sonra eş dost da buraya parkura gelip bizden öğrendiği gibi ama. Bazen şöyle bir şeyler oluyor. İşte ben eşimden böyle öğrendim. Hayır, biz nasıl öğrettiysek parkurda o şekilde. Yani daha ekstra bir şey katmayın arkadaşlar eşlerinize, babalarınıza geldiğiniz sürece. Sonra sınavda ben eşimden böyle öğrendim deyip bazı çizgilerimiz var, kalabiliyor öğrenciler. O yüzden ben dersimiz bitiminde eğer imkanınız varsa, araç imkanı, muhakkak parkura gelip tekrar eşle, babayla, abiyle burada parkur yapmanızı kesinlikle öneriyorum.
Beyefendiye soralım. En çok kalma sebebi nedir?
En çok kalma sebebi genelde öğrenciler L Park'ta biraz zorlanıyorlar. Bir düzlüğümüz var. O düzlüğü yakaladığımızda daha rahat ediyorlar. Yakalayamayan genelde kaldırıma çıkabiliyor, dubaya vurabiliyor. Bu kalma sebebidir. Sonrasında rampa kalkışında bir kalma olasılığı var. En sonunda yine paralel parkta. Paralel park dediğimiz hani iki duba arası, iki araç arasında kastettiğimiz olay. Orada paralel parkta genelde öğrenciler kalabiliyor. Bunların üzerinde çok yoğunlaşıyoruz. Bu üçü üzerinde genelde öğrencilerimize tekrar tekrar yaptırıyoruz. Ardından öğrenciler başarılı olunca gerçekten çok mutlu oluyoruz. Yani başka herhangi zorlandıkları bir yer yok. Geri kalan her yerde daha rahatlar. Bu üç parkurumuz biraz daha zor.
Yani öğrenciler başarılı olunca sizin de başarılı olmanız anlamına geliyor. Tabii bu da mutluluk, haz veriyordur.
Evet, çok mutlu oluyoruz. İşte gerçi bizi bilerek bırakıyorlar. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. İnsan kendi kendine kalıyor. Sınavda kimse bilerek bırakmıyor yani. Hiçbir komisyon veya hoca bir öğrenciyi bilerek bırakmıyor. Öğrenci heyecanlanıp kalabiliyor. Ben mesela benim başıma şu çok geliyor. Ayağımı kontrol edemiyorum hocam. Debriyajı tutamıyorum. Çünkü heyecanlanıyor. Aslında ne yapacağını biliyor ama ayağını kontrol edemediği için istop ediyor. Ve sınavda bir istop hakkı var bir öğrencinin. İkinci istopta biraz kurallar çok katı olduğu için o da komisyona göre bırakabiliyorlar. Heyecan çok önemli sınavda.
O zaman heyecanımızı bastırıp geliyoruz gereken. Ben bu güzel röportaj için hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mıydı?
Biz size çok teşekkür ediyoruz bizimle röportaj yaptığınız için. Umarım trafikte iyi kullananlar trafiğe çıkar. Gerçekten acemilerin çıkmasını asla tavsiye etmiyorum. Çünkü içeride de can var, karşıda da can var. Bu kolay bir şey değil. İnşallah herkes iyi öğrenip trafiğe çıkar.
Sizin hocam?
Öncelikle çok çok pratik, sonra trafik diyoruz. İnşallah bu sıralamada hep kazasız bir trafik olur.
Sizin hocam?
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Şaban Bey'e sizleri tanıştırdığı için çok teşekkür ediyorum. Buradan geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum. Son olarak da Nokta Sürücü Kursu ve ailesi olarak herkese bay bay diyorum. <laughs>
Evet, ben de buradan Şaban Bey'e kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Daha sonra emniyet kemeri hayat kurtarır.
Kesinlikle.
Emniyet kemerimizi bağlamayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.